Evet sevgili dostlar, Samet kardeşimin bilediğim bıçakları götürdüm. Samet kardeşim sıfır Victorinox'lar almış. Dedim ki hiç denedin mi sıfır Victorinox'la kesim yapmaya? Abi dedi, ustaları seyrederken e, ustalarımız tavsiye ediyor, kesebilirsiniz diyor. Ben denedim diyor ama ben kendi adıma randıman alamadım. Şimdi ben de ona bunu tavsiye ettim. Hayır, ben biletmek istiyorum, senin elinden mi geçsin dedi ama şimdi bunu sıfır Victorinox, sıfır Victorinox, sıfır N altı yüz doksan el yapımı bir bıçak. Markası da var ama N altı yüz doksan çok şey yapamadım. Ee, bir de yine bilenmiş Sürbisa. Sürbisa da şu an kesiyor ama onun dediği çapak kalıntıları var. Ben de test ettim. Şurada bakın, ben direkt daha yeni koydum. Şuradaki tırnağımın ucunu görebiliyor musun? Bak tırnağımın ucunda. Ha, onu büyütmek gerekiyor. Bak burada birkaç tane daha şuralarda hışır hışır var. Şimdi ben bunları tabii ki buradaki kalın veya şuradaki kalınlarla bilemeyeceğim. Arkadaşlar şurada benim elmas taşım var. Bu elmas taş, hep söylüyorum, esnek yapıya sahip. Bir de daha da kalın olmasın diye ben bunun üzerine yine bizim cilamızı sürüyorum. Yine cilamızı sürüyorum ki buradaki ince kalıntıları alsın diye. Sonra da sonra da deri disk. Bakın burada yeri gelmişken bütün gruplar için söylüyorum. Allah razı olsun Tamer kardeşimden, Halit Tamer Candoğan'dan. Kendi işi gereği, bu iş merakıydı. Kendi işi gereği deriyi tanıdığı için birçoğumuza deri masat kazandırdı. Arkadaşlar elinde deri masat olan insan, arkadaşımız, kardeşimiz bana göre şanslı. Olmayanlardan daha şanslı. Gerçekten çok iş görüyor. Ama ben söylüyorum, deri masatım benim, bir bakıyorum şöyle görebilecek miyim? Buralara sakladım. Evet. El masatım bu ama ben bunlarla çok uğraşamıyorum. Ben çabuk sıkılan adamım. Yani tez canlı birisiyim. Onun için böyle bir şeyim var benim. Ağır devirde. Bu makinamda benim devir ayarı var.
Devir ayarı var. Şimdi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu pozisyonda hızlanıyor. Kısıyorum arkadaşlar. Kısıyorum. Ben bunu bu ayarda sekiz yüz kum trizak zımpara ama bunları hiç vurmayı denemeyeceğim. Şu ikisinde şey yapacağım, çalışacağım. Şimdi cilamızı sizi şöyle alalım kameraman, sizi şöyle alalım. Bir tane çekim yapalım ki sizin de değerli vaktinizi almayalım. Sıfır Victorinox. Şöyle isterseniz şöyle de yapabiliriz. Pardon. Evet. Şöyle çeker misin? Şuraları. Sıfır Victorinox. Şimdi elmas taş. Çok da bir şey yapmayacağız tabii arkadaşlar. Yani uğraşmayacağız ama şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer sizi tercih etmişse bir kardeşimiz, sizi güvenmişse, size güvenmişse o güveni taşımak güvene sahip olacak olmaktan daha zor. Onun için onun güvenini ve onun isteğini yerine getirmek insan kendini bir nevi mecburiyette istiyor. Sebebine gelince çünkü mantıksız bir şey istemiyor. Yani bilemenin dışında bir şey istemiyor kardeşimiz. Şimdi ben bu vaziyette hiç ağzını da genişletmedim. Hiç şey de yapmadım. Biraz açıyorum ve deri masa.
Hayırlı uğurlu olsun. Selam ve muhabbet ile sevgili dostlar.